gerçekten kriminal bir hale getiriyor. Ve demokratik protesto hakkını kullanmanın ötesine geçmiş oluyor. O nedenle muhalif medyanın da burada görevini yeterince <clears throat> yerine getirmediğini söyleyebilirim. Ama e, şeye bakarsanız iktidar medyası gerçekten e, bütün göstericileri vandal, <clears throat> bütün göstericileri Cumhurbaşkanı Erdoğan annesine küfretmiş e, gibi gösterdi. Yani ve bütün göstericiler hatta işte İmamoğlu'nun yolsuzluk yapmasını destekliyormuş gibi e, bir havaya soktular. Bunlar tabii ki doğru değildi. E, üstelik de şu vardı, e, camide birinci günün akşamında polis e, kovalayınca oradaki şeyleri şiddet uygulayınca insanlar da kaçışıyorlar ve bir kısmı camiye gidiyor. Camide evet birkaç mezar taşı caminin yanındaki işte türbede, mezarlıkta, tarihi eski mezarlıkta birkaç mezar taşı kırılıyor. Bu doğru. E, ama bunu bazı iktidar medyası, özellikle Yeni Şafak'ta galiba e, işte kutsalımıza saldırdılar diye yayınlar yaptılar. Orada kutsalımıza saldırdılar diye yayınlar yapılınca bu sefer işte İDDA C yanlısı ya da bir takım radikal muhafazakar tipler, radikal İslamcı tipler camiyi korumaya geldiler bu sefer de. Şimdi düşünebiliyor musun? Resmen kışkırtıcılık yaptılar. Tahrik ettiler insanları. Yani oradan çok kötü olaylar olabilirdi iki grubun karşı karşıya gelmesini. Bereket olmadı. Ama ertesi gün biz şunu gördük. Sosyal medyada yayınlandı. O gençler camide beklerken caminin içerisinde o namaz kılınan halıların üzerinde e, futbol oynamışlar polislerle. Şimdi bu da bence kutsala saldırıdır. Bir kutsala saygısızlıktır en azından. Ama iktidar medyası bunu görmedi. Şimdi eğer gerçekten siz kutsalı e, önemsiyorsanız, ona değer veriyorsanız kim yaparsa yapsın, muhalifler de yapsa, iktidar yanlısı olanlar da yapsa karşı çıkmanız gerekiyor. Ama bunu yapmadılar. Ve iktidarı bu şekilde kolladılar. Ama sadece bu da değil. Ee, mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilan ettiği boykot yapılacak şirketler listesinde TOGG araçları yoktu. Ama e, Cumhurbaşkanı Erdoğan TOGG'un da olduğunu söyledi. İktidar medyası da baştan aşağı TOGG'u da listeye soktu. Hatta birisi galiba Kızılay'ı da sokmuştu olmaz biçimde yani. Şimdi Özgür Özel bir kez daha tekrarladı. TOGG araçlarını biz işte boykot etmiyoruz dedi. Ama buna rağmen o medya bundan vazgeçmedi. İnsanları yanlış yönlendirdi. İşte ama bütün bunların sonucu olarak şöyle bir tablo çıktı ortaya. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan e, ne kadar doğruyu söylerse söylesin mesela muhalefet tarafındaki insanlar ona inanmıyorlar. Neden? Kutuplaştılar. Ya da muhalefetten birisi, muhalefet liderlerinin birisi bir şey söylediğinde bu sefer de Adalet ve Kalkınma Partisi seçmenlerine inanması hale geldi. Toplum gerçekten kutuplaştı.
Aslında buna tam karpuz gibi bölünme diyebiliyoruz işte.
Çok fena bir. Evet ama üstelik de medya için de aynı şey geçerli. Muhalif